Başınız sağ olsun.
Başsağlığına gelen giden eksik olmuyor tabii.
Adem'i çekip vurmak istediğim anlar olmuştu da taziyesine gelmeyi hiç düşünmemiştim.
İyi günler. Yardımcı olabilir miyim?
Emniyet Müdürü Candan Ceylanlı ve Başkomiser Hüsnü Çoban, Asayiş Şube'den. Zeynel Bey'le görüşmeye geldik.
Sorabilir miyim? Nedir mesele? Bir mahsuru yoksa?
Yok tabii. Taziye için.
Birkaç da küçük soru, bilgi edinmek maksatlı.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Kardeş kaybının acısı bir başka oluyormuş. Önce ana baba göçüyor. Allah sıralı ecel versin diye boşuna dememişler. Çekiyorsun sineye, kalıyorsun kardeşinle baş başa. Lakin o da göçünce küt diye. Hele de böyle destursuz, sırasız. Söz meclisten dışarı. Kötü be müdürüm. Allah kimsenin başına vermesin.
Allah geride kalanlara ömür versin diyelim Zeynel Bey.
Amin, amin hepimizin efradına.
Kardeşinizle birkaç defa karşı karşıya geldik. Gerçi pek anlaşamazdık ama hayat işte. Ölüm bütün hesapları kapatıyor. Açılmış soruşturmaları da.
Madem soruşturma dediniz, kardeşimin ölümü için de bir soruşturmanız vardır herhalde.
Elbette.
Var mı bir gelişme?
Kısmen. Tanıdık bir isme çıkıyor izler. Cevher Şanlı. Size de tanıdık geldi mi acaba?
Hayır, hiç duymadım. Onun öldürdüğü kesin mi peki?
Şimdilik size aktarabileceğimiz bu kadar. Çevreniz geniş olmalı.
Hı hı.
Eğer size de bu konuda bilgi gelirse bize...
Yok, biz polisin işine karışmayız. Bir şey duyarsak da açar söyleriz makamınıza.
Kalacak mısınız Türkiye'de?
Niyetim yok.
Kardeşimize olan son görevlerimizi yerine getirip döneceğim.
En doğrusu bu olur. Tekrar başın sağ olsun Zeynel Bey. Bize müsaade.
Müsaade sizin. Sizler sağ olun. Şeref verdiniz.
Estağfurullah, iyi günler.
Size de amirim.
Herkes diken üstünde, fark ettin mi?
Cevher'in peşinde iz sürüyorlar ama kuyruğu da dik tutuyorlar. Bir de polisin işine karışmam demez mi gözümün içine baka baka?
Bunlar sırtlan Hüsnü. Kendi sürüsünü yer, kılı kıpırdamaz böyle tipleri.
Candan müdüre söyleyeyim de beni de buraya aldırsın.
Bir dakika.
Bu iş fazla uzadı İdris.
Bu Zeynel'in sesi değil mi?
Eve dinleme cihazı yerleştirdi bizimkiler. Alo müdürüm. Sinyal aktif. Evi dinliyoruz şu anda.
yedi yirmi dört dinlemedeyiz Merve, tamam mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Dinleme tamam. Elin ne çabukmuş Hüsnü.
<laughs> Her zaman müdürüm, her zaman.